Bu sene Almanya'da hiç olmadığı kadar kar yağdı. Özellikle kuzey tarafında şu an bizim bulunduğumuz Aşağı Saksonya eyaletinde yaklaşık kırk santime varan kar var. Tabii karın bu kadar fazla olması da trafik açısından çok tehlikeli. Eğer Almanya'da yaşıyorsanız uymanız gereken bazı trafik kuralları var. Eğer bunlara uymazsanız bazı cezalarla karşı karşıya olabilirsiniz. Bu cezalardan ilki plakayla alakalı. Şayet trafiğe çıktığınızda plakanız karla kaplıysa ve bunu temizlemediyseniz polis sizi güvenlik sebebiyle durdurabilir ve size beş euro ceza yazabilir. Bu ceza size komik gibi gelebilir ama bütün cezalar ille çok ağır olmak zorunda değil. Cezalarla alakalı ikinci madde ise eğer siz kış günü arabanızı çalıştırmak istiyorsanız ve arabanızı burada çalışır halde bırakırsanız o takdirde seksen euro ceza alıyorsunuz. Yani siz arabanızı çalışır halde burada park ederek bırakamazsınız. Cezalardan bir diğeri ise yapılmadığı takdirde insanları trafik açısından sıkıntıya sokabilecek bir şey. Bu da arabanın cam bölümünde sadece kendi göreceğiniz kadar bir yeri temizlemek. Şayet arabada kendi göreceğiniz kadar bir pencere açıp yola bu şekilde çıkarsanız karşılaşacağınız ceza miktarı on euro. Yola çıkmadan önce uymanız gereken kurallardan bir diğeri ise aracın bagajında bulunan, yani arabanın üst tarafında bulunan karları temizlemeniz gerekiyor. Şayet bu karları da temizlemezseniz yirmi beş euro para cezasıyla karşılaşabilirsiniz. Bu cezaları küçümsemeyin. Bu cezalar sadece on, on beş, yirmi beş, seksen euro gibi bir şey ifade etmiyor. Şayet bunlardan dolayı trafikte bir kazaya sebebiyet verirseniz sigorta sizin yaptığınız hasarı karşılamıyor. Bu sebeple trafiğe çıkmadan önce bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İlk olarak plakayı temizlemelisiniz. Sonra sadece kendi göreceğiniz kadar bir pencere değil, arabanın tamamının penceresini ve aynalarınızı temizlemek zorundasınız. Bir diğeri de arabanın üstünde bulunan karları tamamen temizlemeniz gerekiyor. Kışın yolda giderken dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de şayet görüş mesafesi elli metrenin altına düşerse ışıklarınız olacak. Eğer görüş mesafesi elli metrenin altına düşüyorsa bu takdirde kısa farlarınızı şehir içinde yakmak zorundasınız. Eğer yakmazsanız yirmi beş ila altmış beş euro civarında para cezasına uğrarsınız. Almanya'da uymanız gereken trafikle alakalı bir diğer kural ise kış lastikleri veya mevsimlik lastiklerle yola çıkmanız. Şayet kış lastiği veya mevsimlik lastik taktırmadan önce yola çıkarsanız ve yolda kar ve buz varsa bu takdirde altmış ila yüz yirmi euro para cezasına çarptırılabilirsiniz.
Eğer uzun bir yola çıkacak olursanız ve görüş mesafesi elli metrenin altına düşer ve siz kısa farlarınızı yakmazsanız altmış ile altı yüz seksen euro civarında bir ceza ile karşılaşabilirsiniz.